Sistemimizdeki kırk beş tane koça sorduk. T Y T ve A Y T genel ve branş deneme önerilerini aldık. Onların netlerini en fazla arttıran denemeleri sizinle paylaşacağım. Ki sistemimizde arkadaşlar sayısal iki, sayısal bir, T M iki, T S üç gibi inanılmaz başarılı kısımlar var. Hepsinin ortak noktasını aldık. İşte sayısal ilk bine giren onu öğrenciye sorduk gibi düşünün. Gerçekten bir de benim kendi senemde çözüp en fazla verim aldığım kaynakları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoda bir de şunu söyleyeceğim. O yüzden bu videonun tamamını izleyin. Öyle ya bu kaynağı çözecekmişim veya bu denemeyi çözecekmişim deyip geçmeyelim lütfen. Çünkü bu videoda arkadaşlar kimlerin hangi branş sıklığı, hangi genel deneme sıklığı, T Y T ve A Y T içerisinde A Y T branş denemelerine ne zaman başlanmalı, A Y T branş denemelerinin önemi, A Y T'yi full'e yakın yapmamın sebebi bu branş deneme sıklığımdır mesela. Bunun için inanılmaz güzel taktikler vereceğim. Deneme analizlerine de biraz değineceğim. O yüzden bütün maddeleri dikkatli dinle. Kısa bir video çekmeye çalışıyorum zaten. Hemen arkana yaslan, kahveni al, hazırsan başlıyoruz. Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Hemen sıfırıncı maddemize başlayalım. Arkadaşlar herkes deneme sıklığını ve netlerini T Y T ve A Y T içerisinde yorumlara yazsın. Çünkü bu da size fikir verecek. Çünkü insanların ne yaptığını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Yorumlara bir yazın. O yorumlar kıymetli olacak. İleride belki koçluk çekişi çat sürpriz bu videoya gelebilir. Birinci maddemiz arkadaşlar, kimler nasıl T Y T'de branş ve genel deneme sıklığı yapması lazım? Öncelikle T Y T altmış eksinde olan, yani altmıştan az yapan kişiler haftada iki T Y T genel, haftada iki tane de branş günü olacak. Deneme analizlerine daha fazla vakit ayıracak ve geri kalan günlerde bile paragraf problem geometri çözebilir. Ama bu A Y T'yi günde kaç saat çalıştığına bağlı. Yani sen günde altı saat çalışıyorsan zaten bunlar bile fazla sana. on saat çalışıyorsan belki bunlar yine bir tık fazla ama deneme analizlerine yine çok fazla vakit vereceksin. Yani senin netin ve çalıştığın saat çok önemli bu noktada. İkinci olarak da arkadaşlar seksen altında, altmış seksen arasında yapanlar üç T Y T genel, iki tane T Y T branş günü. Yani Türkçe, matematik, fen, sosyal çözdüğü ve bunların analizini detaylıca yaptığı bir çarpı üç, üç çarpı iki taktiği ve deneme analizlerine çok detaylı yaptığı çalışmaları olacak ki bunda da yine saate göre değişecek arkadaşlar. Yani altı sekiz saat çalışan biri benden bu kadar fazla bir rutin beklemesin. Sonrasında yüz üstündekiler dört T Y T genel, üç T Y T branş günü. Çünkü onların yüz üstünde olduğu için deneme analizi daha kısa sürecek ve onlar için daha detaylı bir çalışma yapabilecek vakti var. Deneme analizlerini de periyotlara ayıracak. O şekilde ilerleyecek. Sonrasında arkadaşlar ikinci maddemiz olarak da A Y T genel ve branş denemesi. Şimdi A Y T'yi ne zaman yapacağız? Mesela sen A Y T fizikte iki üç konun kaldı, tamam mı? İşte modern fizik, bir de bir tane daha çembersel hareket, basit harmonik hareket. Yani aslında on birinci sınıf bitti diyelim. Ya da çembersel bitti, basit harmonik hareket, dalga mekaniği, bir de bu tarz bir durumda sen branş denemesi çözebilirsin. Çünkü bu zamana kadar işlediğin konularda yaptığın yanlışlar bizim için çok önemli. Onlar da yanlış yaparken, çünkü sen onları üç kaynaktan çözdün, o konuyu işledin ve denemede yanlış yapıyorsan alarm durumu. Onları tekrar etmen lazım. Bunları bir göreceğiz. O yüzden iki üç konunuz kalsa bile haftada beş tane branş, A Y T branş denemesi çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Sonrasında genel konu durumunuz iyiyse T Y T doksan net üstündeyseniz haftada bir A Y T genel deneme çözebilirsiniz. Ki zaten deneme kulüplerine gidiyorsanız ki gidin. Yani üç buçuk ayda gitmeyen herkes gitsin. Yani dışarıda deneme olmayan biri derece yapma ihtimali çok daha azalıyor. Çünkü o tecrübeyi yaşamanız lazım. Tabii ki kişiden kişiye göre değişir ama ya gidin garanti olsun. O sınav tecrübesi M S Ü'ye de kesinlikle girmeniz lazım. M S Ü ile alakalı zaten videomuz yakında gelecek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar T Y T doksan üstündeyse ve A Y T konularınız neredeyse bitmeye yakın ve tekrarlardaysanız branş deneme, genel deneme vur emri veriyorum. Yani o çözebildiğiniz kadar çözün. Genelde branş deneme ama branş deneme A Y T fende özellikle, eşit ağırlıkta özellikle Ve A Y T matematik çok fazla branş deneme çözülmesi lazım. Çünkü o T Y T kısmınızı bile geliştirecek, emin olun. O yüzden orada vur emri var yani. Vurun arkadaşlar. Ta, ne kadar çözebiliyorsa tak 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 branş deneme, genel deneme atacağız. O yüzden A Y T sıklığımız da bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar üçüncü maddemiz olarak T Y T genel ve branş deneme önerileri benim en fazla netimi arttıran ve destek sistemindeki koçlara sorduğumuz en fazla netimizi arttıran branş ve genel deneme önerilerini vereceğim arkadaşlar. Önceki Türkçeden başlayalım. Ben yayın denizi ile başladım. Bilgi sarmal'la ilerledim. Hız ve renk de mükemmel. Ama tabii ki bu üçünde benim son süreçte çözdüğüm tek deneme Bilgi Sarmal. Bu arada şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, Bilgi Sarmal'ın bütün denemeleri, bütün yayınları, bütün her şeyi kalitelidir. O yüzden ben hepsini sınav senemde çözdüm. O yüzden yok sürekli Bilgi Sarmal öneriyor falan demeyin. Şimdiden söylüyorum, hepsini öneriyorum. Bilgi Sarmal'ın hepsini öneriyorum, tamam mı? Bilgi Sarmal'ın T Y T, A Y T bütün branşlarını öneriyorum. Hepsi çok kaliteli. Bir tanesi çok işleme dayalıdır falan, o bile beni geliştirdi yani. O işlem hatası yapmamı azalttı. A Y T matematik branşı bizim senemizde öyleydi. Sürekli işlem sorusu vardı. Dikkatsizliklerim azaldı dedim ama sınavda dikkatsizlik yaptık. Orada biraz daha dikkatli olmam lazımmış. Şimdi Bilgi Sarmal'ı hepsini önereceğim. Türkçe'de yayın denizi Bilgi Sarmal'ı öneriyorum. Sosyalde arkadaşlar yine Bilgi Sarmalı yerine Ulti sosyal e, branş denemesi öneriyorum. Neden? Ulti'yi ben bu sene inceledim arkadaşlar ve bu incelediğimde Ulti'nin gerçekten hangi konuyu nasıl, hangi kazanımdan dolayı yanlış yaptığını söylüyor. O kazanımı alıyorsun, O G materyalden çözüyorsun. Tertemiz Ulti var ya, senin sosyali fulletir. Sadece Ulti'yi çözüp o kazanımları çözsen O G materyalden hem map kitabını okuyup hem soru getirsen, O G materyalde kazanımlara göre soru getirebiliyorsunuz. Ona göre yapsan senin sosyal de bitti. Tamam, bunu kesinlikle yapacaksın. Sonrasında arkadaşlar fende apotemi ve bilgi sarmal çözdüm. Apotemi inanılmaz zor, böyle çok benzemiyor sınava. Ama yemin ediyorum benim netimi en fazla arttıran deneme apotemi. Neden? Benim bakış açımı, fenin, fiziğin, kimyanın, biyolojinin mantığını bana anlattı apotemi. O yüzden apotemiyi de çözebilirsin. Bunun yanında bilgi sarmal da inanılmaz faydalıydı. Matematikte acil ve bilgi sarmal çözdüm. Ee, orijinal çözmedim o zamanlar ama orijinalinki de çok iyi. Ve bunun yanında kesinlikle sınavın son sürecine bırakacağınız üç D'yi kesinlikle çözmeniz lazım T Y T matematikte. Sonrasında arkadaşlar e, genel deneme olarak Krallar Karması, başka karma kitaplar da alabilirsiniz. Hız ve Rengin, Bilgi Sarmal'ın hepsinin branş deneme, genel denemelerini çözmeniz lazım. Çözmediğiniz bir şey kalmaması lazım. E N S. E N S bu aralar çözüyor. Ben bu aralar çözmüştüm. Bu aralar çöz, bu aralar çalışmıyordum. Nisan'da çözmüştüm E N S'yi. Ve moral de katacak E N S sana. Ve E N S aslında sınav seviyesi. Çünkü aslında bütün, girdiğim bütün denemeler sınavdan daha zor oluyor. Genelde E N S tam sınav ayarına, belki bir tık daha kolayına denk geliyor arkadaşlar. E N S bir de rasyonel çözmüştüm. O yüzden bu söylediğim kaynaklar inanılmaz önemli. Genel denemede özellikle Krallar Karması'nın o sürekli bir deneme biçimine alışmaman çok önemli. Hem Krallar Karması mantığında çözeceksin zaten hepsini. Çünkü Krallar Karması'nın bu arada shorts branş denemeleri hepsi çok ufak. O shortsları da alabilirsin. Çünkü onlar da ufak atmalık ve onlar ekstra emek harcanarak direkt yapıldığını biliyorum. O yüzden onları tekrardan önerebilirim. Çünkü onlar direkt kazanım bazlı sınava, sınav çıkmış sorularına direkt birebir bakılarak hazırlandığına direkt şahit olduğum için Krallar Karması Shorts'u ve Krallar Karması diğer branş denemelerini direkt önerebilirim ama Krallar Karması mantığında çözmek derken şunu kastediyorum arkadaşlar. Ee, bizim mesela Bilgi Sarmalı E N S aldık. Tamam mı? Hız ve renk aldık. Bu üçünü bir ondan bir ondan bir ondan şeklinde ilerleteceksin.
Saçma yayınlar bile alabilirsin. Neden? Çünkü sen senin sınavın saçma da gelebilir. Y K S iki bin yirmi birde gibi de gelebilir. Her senelerdeki gibi de gelebilir. O yüzden e, denemenin zoru kolayı seviyesi yoktur. Denemeyi sen her senaryoyu her hafta görmen lazım. Ve zor senaryoları görmen daha garanti olur. Beynini analitik düşünmeyi, yorumlama yeteneğini daha güzel geliştirirsin. Sonrasında dördüncü maddemiz olarak A Y T genel ve branş deneme önerileri. A Y T'de yine Krallar Karması'nı kesinlikle alın. Hatta arkadaşlar Krallar Karması'nda şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şurada destek al logosunu görürseniz, ya bunu aldığınızda bana hiçbir katkı sağlamıyor bu arada. Ee, sadece bunu görmek için <laughs> alabilirsiniz falan ama A Y T e, Krallar Karması zaten inanılmaz faydalı ve gerçekten önerdiğim bütün yayınların Bilgi Sarmal, Hız ve Renk, Ulti, bütün kaliteli yayınlarınızı, kaliteli yayınların branş deneme, genel denemeleri var. A Y T genel denemeleri. Krallar Karması tek başına A Y T'de kesinlikle çözülmesi lazım ki ben de sınav senemde çözdüm zaten. O zamanlar ama logom yoktu tabii ki. Sonrasında arkadaşlar e, Bilgi Sarmal'ın A Y T genel denemesi üç dört beşler alınabilir ve bunların yanında kesinlikle e, ders ders branş denemelerini önermeye geçersem egzersiz, A Y T fizik branş denemesi, sonrasında kimyada orbital, biyolojide biyotik, bunlar kesinlikle alınacak. Bilgi Sarmal hepsinde ben çözdüm. Bilgi Sarmal hepsinde çok kaliteli. Hepsinde tekrardan alınacak. Kimyada Aydın alınabilir arkadaşlar. E, onun dışında çok bir şeyimiz yok. Ya biyolojide özellikle arkadaşlar hız ve renk çok kaliteli. Biyolojide hız ve renki inanılmaz beğeniyorum. Biyolojide hız ve renki de alabilirsiniz. Yani genel ve branş denemeleri çok hızlı bir şekilde önerdim. Bakalım ya olabildiğince hem mantığını hem de nasıl çözmeniz gerektiğini çok güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. İnanılmaz faydalı oldu. Hemen abone ol butonuna bas. Bence çok faydalı oldu. Like da at, at. Destekle bizi ya. Bak her şeyi çok bütün şeffaflığıyla söyledim sana. Seni çok seviyorum. Destek olmayı unutma. Bak yüz bin abone olacağız. Sürprizlerim var. Seni çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin.